Fotoğraflarım bu ara az gelmeye başladı. İhmal ediliyorum gibi hissediyorum.
Gerçeğini ihmal etmezsen fotoğraflar daha sık gelir.
Haklısın. Özlem gidermenin zamanı geldi. Gel. Gel abi gel. Var mı bir haber?
Fatih, kadını her yerde aratıyorum ama hiçbir iz bırakmamış.
Kimmiş bu Allah'ın çapsızı ya? Çocuğun okulu falan yok mu bunun?
Mustafa bakmış okula çoktan. Çocuğu da okula yollamıyor.
Hangi deliğe girdiyse çekip çıkaracağım ben onu. Abimin hayatıyla oynamak neymiş görecek.
Fatih, bir de her gün bu çiçekleri göndermeye devam edecek miyiz?
Evet, devam. Abi lütfen bakma öyle. Sakin ol, ben ne yaptığımı biliyorum. Akşam sendeyim o zaman.
Az kaldı. Canım.
Nasılsın?
Senin aramanı bekliyordum.
E niye bekliyorsun sen ara?
Hayır, şimdi biz dün bir şeyler yaşadık ya.
Ha, dostluk faslı bitti, biraz trip atayım diyorsun yani.
Ya hayır. Ya ne bileyim. Bir çekindim. Bir tuhaf oldum. Kafanın karışık olduğunu biliyorum. Şimdi biz neyiz gibisinden konuşup kafanı karıştırmak istemedim.
Cansu sen biraz fazla endişeleniyorsun galiba.
Biraz öyleyim galiba.
Neyse e, akşam beraberiz ona göre. Sekiz gibi alırım seni.
Harika, süper.
Öptüm.
Sanırım Fatih'e bay bay demenin vakti geldi. Bu akşam kızım bende kalacakmış. Bizim hasret giderme ertelendi. Öpüyorum çok.